Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteran Vaudeville, ailenizin en sevilen YouTuber'ı. Yine sabah saatin erken saatleri, sabah saatin erken saatleri nasıl oluyor bilmiyorum. Saat sabahın erken saatleri, evet bu daha iyi oldu. Erken saatlerinde yine bu lanet oyunu oynayıp uyanmaya çalışıyorum. Günlük rutinim. Burada şöyle bir şey var gençler. Bakın. Bak olaya bak. Gördün mü olayı? Ben de diyorum bunu neden geçemiyorum? Meğer adamlarla ticaret yapmamız gerekiyormuş. Ticareti yapıp ilerliyoruz aga. Olayımız yok. Kılıcı yerine sok. Kılıcı yerine sok. Şu an hiç zaman değil. Kılıcı yerine koy birader şuradan. Tamam. Bak şimdi. Niye olmadı lan? Ben kılıç elimde gittim diye oldu muhtemelen. Kılıcı ben yerine sokmam lazım. Nasıl sokuyorduk lan kılıcı yerine? Kılıcı kınına sok. Şurada vardı. Tap. Heh. Bunlara barış içinde gidiyoruz moruk. Savaşmayacağız yani. Bak geliyoruz buraya, tamam mı? Hani bunlar diyor ki gel bak aklını alacağız falan. Oğlum bir durun diyorum ya. Ticarete geldim. Bak bende ne var diyorum. Adamlara bir yaprak veriyoruz. O da bize 3 tane dal <laughs> veriyor. Allah'ım ya. Vallahi kıyamet sonrası senaryo gibi. Dalları alıyoruz. Tamam. Sonra ağır ağır yanlarından geçip gidiyoruz. Mevzu bu kadar. Benim diğer videoda o kadar çırpınmama değmedi gerçekten. Bu kadar basitmiş. İlginç. Bize ne verdi o? Neyse devam edelim. Şöyle bir meşale değil, kemik hançer yapalım. Var sanırım. Ha, varmış. Ananı. O neydi lan? Kılıç çek aga. <laughs> Burada tehlikeli bir şeyler var. Şöyle bir anda bir şey fırlatır diye de tırsıyorum. Şöyle bir eğilerek gidelim de ne olur ne olmaz. Tonik yapmadık. Toniğimiz yok.
Ha diye bir şey fırlayacakmış gibi hissediyorum. Ne? O ne lan? Çift başlı mı lan o? Lan geyiği yakalamış. Bırak lan geyiği. Aga geyik sende mi kalsa? Neyse gel bakayım. Gel. Oha. Oğlum onunla beni tabi öldürürsün. Savunabileceğim mi ben acaba onu? Neyle savunuyordum lan, onu da unuttum. Ha tamam. Ben nedense bu oyunu <laughs> her seferinde yeni başlıyormuş gibi hissediyorum. Oha. Oha. Adam bana geyikle vurdu ya. Geyikle öldürdü beni. Olaya bak. Bu da çok zormuş. Çift silah var lavuğun ya. Oha. Oğlum mantıken bir kez daha sallaman lazımdı. Bu çok zor. Arkadaşlar yani bu video muhtemelen bunu geçmeye çalışmakla geçecek. Bak çalışmakla diyorum. Geçebileceğimi iddia etmiyorum. Kesinlikle geç.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döktürürsen öyle bana bakma. Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa. Döktürürsen öyle bana bakma.
Gördünüz. Aklını aldım hıyarasının. Hemen ne var ne yok toplayalım. Bu daha kimle dans ettiğini bilmiyor oğlum. Çözdüm olayı. Buradan sonrası rahat. Gerisi bizde. Hadi bakayım. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aa, bir yere indik. Sanırım herhangi bir şeyin üstündeyim. Ha aynen. Doğru tahmin etmişim. Aga dümdüz gitseydin ya işte. Şöyle bir meşale yapalım. Meşaleyi sanki önceden beleşe yapıyordu lan. Şimdi niye parayla yapıyor? Tamam kullan o zaman yaptıysan meşaleyi.
<laughs> İnşallah yaratıkla bir daha savaşmam. Çok saçma bir bölüm oldu çünkü. <laughs> Allah Allah. Nasıl geçeceğiz lan orayı? Acaba diğer tarafa mı? Ha, burada bir şeyler var. Meşalem nerede? Ha, dur şurada bir tonik yapalım varsa eğer. Malzeme yok. Bütün yaprakları verdik anasını satayım. Ha iyi, yara iyileştirebiliyorum en azından. Tamam. Tamam. Hallettik, gidelim. Meşale alacaksın mı? Amcaoğlu. Meşale yak gidelim. <clears throat> Değil mi mantıken hani? Lan orada yol yok. <clears throat> Kaya üzerimize düştü. Orayı sanırım şöyle bir hareket yapacağız. Anladın mı? Yine yılanım yılan. Kalk. Duvara çarpıp ölüyorduk anasını satayım. Meşaleyi de al. Böyle geri atlayabiliyor musun? Geri atlayamıyor. Şimdi neden geri atlamak istedim? Üzerime çarptım ya, kan oldu üzerim. Duvara çarpınca bile ölüyor karakter anasını satayım. Sonra gel bu oyunu geç. Nasıl geçeyim bu oyunu? Yine bir şeylerin sesi geliyor. Bunlar yine bize bir kumpas kuruyor. Biz zaten şansa yaşıyoruz. Oraya çıkacağım da. Çıkamıyorum. Kim konuşuyor lan? Yüzünü göster. Buralara bu merdivenleri kim yapmış ya? Buraya gidemiyoruz. Aşağı ineceğiz. Aga o nedir? Kalkan var. Yine topladık bir şeyler. Yeni yaratıklar, yeni düşmanlar. Kalkanı var la bu. Göremiyorum ya, taş maş fırlatır diye. Şöyle, ha kaçmış. Enrico, şeytanın piçi kaçmış. Taş fırlatan değil mi bu?
Yanlış tuşa bastım. <clears throat> Ya 30 saniye ara versem az daha ileriden alman gerekmiyor muydu beni ya? Bak bunları küçümsüyoruz ama başımıza bela olacak. Kardeşim öldün ya. Ulan neler öldürdük, neye ölüyoruz ya? Gel lan buraya. Gel bakayım. Alttan vurdu. Vallahi yenemiyorum ya. Az önce ben bunu çatır çatır öldürmedim mi oğlum? Hatta çerez dedim ben buna. Anladım ben mevzuyu. Aga defans yaptın mı ölüyorsun. Bu veletlere defans yapmayacaksın. Bunlara Allah ne verdiyse girişeceksin. Ne güzel mağaradan çıkmıştık. Niye girdik oğlum mağaraya ya? Burada arkamızdan biri geliyor. Değil mi? Öyleydi. Yemin ediyorum tehlikeyim. Fenayım. Piyasanın aklını aldım yani. Ama benim ilaç içmem lazım sanki. Yoksa tekte giderim. Tonik yok ki. Bak yukarıda. Yukarıda bir şeyler var. Ha, buranın anahtarı vardı bende. Dur. O değil mi? Anahtar o değil mi ya? Keke. Allah Allah. Burada bir numara mı var? Ben az önce fazla mı indim acaba? Aşağı mı ineceğim lan yoksa aşağıda ne var acaba? Neyse dur, buralarda yolu bulamazsak aşağı ineriz. Aha. Kaldık lan burada böyle. Kesin oradan aşağı ineceğim. Aşağıda bir şey var. Şuradan aşağı bak. Gördünüz mü? Aşağıda bir şey var. <laughs> Aşağıda bir şey var ki öldük.
Burada hapsolmuş olamam herhalde. Üçgen taş. E kullan. Yo. Allah Allah. Lan bunların üzerinden bir şey almam lazımdı. Full E'ye basıyorum. Belki yerlerden bir şey alır diye. Yok arkadaş, kaldık lan burada. Vallahi kaldık burada. Allah Allah ya. Sabah sabah kafam açıldı ha. Şuraya bir bıçak fırlatsam yukarı doğru şöyle. Şurada bir şey var ama bir numara var ama orada. Aferin, bıçağı oraya at, aferin. Şu meşaleyi bir söndür şurada. O değil. Başka. Eğilme falan var mı lan? Eğilip mi geçeceğim acaba? Dur bakayım. Ha ulan olay bu kadar basit miymiş ya? Yuvarlanarak geçecekmişim. Meşaleyi al, meşaleyi. Aptal, meşaleyi al. Muhtemelen oradaki şeyi aşağı indirdik. Aynen, tam tahmin ettiğim gibi. Şerefsizlere bak ya. Nasıl oyun yapmışlar anasını satayım.
Topla keke topla, kemik memik ne var ne yok al. Yol yok mu da? Buraya item toplamaya gelmişiz. Karşıya bakalım. Bu az önce düştüğüm yer değil değil mi? Lan. Kalk ayağa, kalk kalk kalk. Öldük anasını satayım. Kılıcı niye bırakıyorsun keko? Gerçi bırakmıyorsun. Kılıç kendi düştü. Ona yapacak bir şey yok. Aşağıdan vurdu ikisini de. Aşağıdan yukarı doğru vuracak sandım. Öyle değilmiş. Gel. Yok ki. Lan. Üf, kafama ne biçim vurdu ya. Yerde de vuruyor. Eleman paso şey yapıyor ya. Savunuyor. Kim dost kim düşman anlayamadım ki. Hayır lan hayır. Mevzuyu hızlı bitirmek gerekiyormuş. Uzarsa ölüyoruz moruk. Şurada ben bir tane şey yapayım ya. Aga geldi aga. Adam dibimize kadar geldi. Sen ne yapıyorsun ya? Neyse. Madem geldi. Gel. Gel.
Üstten vuracağız. Oğlum üstten vurma da harbi ölümcülmüş ha. Ben hiç üstten vurmayı denemiyordum. Böyle pataküte dalıyordum. Üstten vurma can yakıyormuş. Bu ne? Bununla mı savaşacağım? Bir belada. Dur kanka dur. Sana bir şey sunacağım. Adamların ibadethanesini mahvettik. Kılıcım yok ki, neyle savunacağım? Bu ne lan bu? Şaman falan mı? Aklını alacağım bunu şimdi, dur. Lan bu yine mi geldi? Aklını alacağım demiştim. Yine formumdayım. Gel. Oğlum savundum ya. Vay arkadaş ya. Bir daha mı bunu öldüreceğiz? Bizimki de ekmek oldu hemen. Gel bakayım. Bir daha vur. Siz niye ölmüyorsunuz lan kan kaybından? Sabır kardeşim, sabır. Bu oyunu geçmek için sabır gerekiyor. Yetenek falan hikaye. Sabırlı olup bekleyeceksin. Gel bakayım. Önce meşale. Şundan da şunu al. Şuradan da bir hançer yap. Lazım oluyor çünkü.
Gel bakayım. Gel. Oha. Nece konuşuyorsun oğlum ya? Hançer mançer yapmıyoruz aga. Pataküte gireceğiz bunlara. Tekte öldüm lan. Kalk amcaoğlu kalk. Bizimki çok çabuk ölüyor ya. Neyse gençler, oyunu burada bırakıyorum. İşe gideceğim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Aslında siz bunu izlediniz, ben çok yerde öldüm. Çok fazla öldüm. Onları kestim, öyle attım. Yani bayağı uğraştım. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.